Motosiklette tek teker üstünde gidiyor. Motorun ön lastiği yetmezmiş gibi arka lastiğini de havaya kaldırıyor. Sadece motorda değil, A T V üzerinde de değişik hareketler yapıyor. Bu akrobatik hareketleri yapan sporcu daha on üç yaşında. İsmi Toprak Razgatlıoğlu. Motosikletle hareketler yapmak onun için çocuk oyuncağı.
Bu hareketleri yapmak e, için bir eğitim gerekiyor mu?
Biraz.
Nasıl öğrendin peki sen?
Babamdan öğrendim.
Babandan mı öğrendin? Bu, babanıza bir soralım o zaman. Gördük, hayranlıkla izledik.
Evet.
E, nasıl öğrendi bu?
Valla tabii benden öğrendi. Benim de isim e, tek tek Arif olarak şovmenim Türkiye'de motosiklet üzerine. E, çocuğun da olması gereken belli zaten. Ama gerçekten on iki on üç yaşında bir çocuğun ya- e, yapması bayağı zor.
Bu show İstanbul Taksim'de düzenlenen Avrupa Motosiklet Birliği Kongresi öncesinde caddede yapıldı. Şovu izleyenler arasında Dünya Süper Spor Şampiyonu Kenan Sofuoglu da vardı. Dünya şampiyonu Kenan on üç yaşındaki motorcuyu ilgiyle seyretti.
Ya çok şaşırdım. İlk defa gördüm ya. Türkiye'de ne gençler yetişiyormuş. İnşallah bunlar sayesinde çok daha güzel yarışlar da çıkacak ileride.
E, zor hareketler değil mi bunlar?
Çok şaşırdım şu anda. İlk defa gördüm. Vay.
on üç yaşında daha.
Gerçekten çok güzel ya. Yani bu şekilde yetişmesi gençlerin ileride ışık var demektir.
Yaşları beş ile sekiz arasında değişen minik sporcular da en yavaş gitme yarışı yaptı. Miniklerin yarışı da oldukça çekişmeli geçti.
İbrahim, e, kazandın, ilk turu geçtin.
Evet.
Zor oldu mu?
Biraz.
Biraz zor oldu. Ne zamandan beri motora biniyorsun?
İki yıl oldu.
İki yıldan beri biniyorsun.
Ben iki yaşında oyuncak motora binmeye başladım.
Evet.
Sonra öyle öyle alıştım.
Kenan Sofuoğlu'yla dünya motosiklet yarışlarında yer alan Türkiye, gelecekte yerini yeni yetişen sporcularla alacak gibi görünüyor. Bunun ispatı da miniklerin motosikletle adeta bütünleşerek yaptıkları şovlar.